Evet, dokuzuncu soruda bize parçalı bir fonksiyon verilmiş. Bunun domainini, range'ini göstermemizi istiyor. Hangi noktalarda limit vardır, hangi noktalarda sağdan soldan limit vardır, yoktur vesaire onları incele demiş. E, parçalı fonksiyonun iki parçası da sabit buralar. Onlar bizim için sorun değil. O yüzden aslında şu yukarıdakiyle ilgileneceğiz. Y eşittir kök içerisinde bir eksi x kare parçası nasıl gözüküyor? Önce ona bakalım. Burada iki tarafın karesini alırım. Bu x kareyi de öbür tarafa atarsak bu aslında unit circle'ın denklemini veriyor. Şöyle. Ee, yani şu aşağıdaki adam onu veriyor. Ama bu yukarıdaki onu vermiyor. Bu y'nin pozitif olduğu kısmı, şu kökün artılı olan parçasını veriyor. Şurada kare alırken eksi kök bir eksi x kare parçasını da dahil ettim mesela. Şu denklemde o da dahil, yukarıda değil. O yüzden bunun şu parçası aslında. Ee, bu ama fx'in kendisi değil tabii. Fx sıfır ile bir arasında şurayı, yani sağ parçayı demek ki tarayacak. Geri kalanında da şu değerleri alacak. Yani fonksiyonu çizersek şöyle e, sıfırda bunu alıyor. birde sıfır değerini almıyor. Çünkü birde bir değerini alıyor. Ve böyle ikiye kadar gidiyor ve ikide de iki değerini alıyor. Burası fx, şurası x, bir, iki, bir, şöyle, burası da iki. Ee, şimdi bunun domaini ve range'i konusunda domaini burada vermiş zaten sıfırdan ikiye kadar, değil mi? A diyelim. Domain f sıfır dahil mi? Evet. iki dahil mi? Evet. Domainimiz bu. Range'imiz şurada bakıyoruz. sıfır ile bir arasındaki her şeyi alıyor. sıfırı almıyor. biri alıyor. Şurada bir de ikiyi alıyor ama burası boşluk. Onun için range f içinde sıfır dahil değil. sıfır bir aralığı var. bir dahil ve ayrıca bir de tek başına iki var şurada. Ee, hangi C noktalarında limiti vardır demiş. Limit için bakıyoruz. Continuous olduğu noktalarda limiti var bir fonksiyon değerine eşit zaten. Onu biliyoruz. O yüzden burada nerelerde continuous? sıfır bir arasında ben giderken ve bir iki arasında giderken continuous. birde ikide continuous değil. Burada da sağdan continuous aslında ama onları zaten ayrıca bu parçalandığı noktaları yani sıfır bir ikiyi ayrıca e, inceleyeceğiz.
Buralarda continuous. İşte C şu aralığın elemanıysa. Hemen buraya yazdım. Ee, onun haricindeki noktalarda limitlerine bakacağız. Bu B, C ve D şıklarını hepsini şimdi ortak çözeceğim. Artık şey yapmayalım ama soldan limiti sağdan limitine bakarken limit exist ediyor mu etmiyor mu neye bakıyoruz? Soldan limit var mı? Sağdan limit var mı? İkisi de varsa birbirlerine eşit mi? Şuradaki en soldaki ve en sağdaki endpoint dediğimiz, yani domainin endpointleri sıfır ile iki. X'in sıfır ve iki olduğu köşelerde diyelim. Ee, orada da sadece sağdan ve soldan limiti olabilir zaten bu adamın. Onun için orada limit tanımımız bu şekilde değişecek. Ee, şimdi x eşittir sıfır için bakalım. Geri kalan zaten noktalara baktık. X eşittir sıfır, bir, ikiye bakıyorum sadece. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken bir. Burada soldan zaten limit diye bir şey yok. Yani çünkü domain yok. Ya da belki öyle anlatmalıyız onu. Aynı şekilde x eşittir ikide soldan limitimiz var. X ikiye soldan yaklaşırken bakıyoruz. X ikiye soldan yaklaşırken demek x ikiye gidiyor ve x ikiden küçük demek, değil mi? Yani şu aralık, yani bu eşittir aslında bir, limit içerisinde bir, o da bir diye çıkıyor. Şuradaki şekilden de görüyorsunuz. Burada da sağdan limit yok. Yine yine domainin içerisine düşen x olmadığı için sağ tarafta. Ee, ve bire bakıyoruz. Burada soldan limitimiz var, sağdan limitimiz var ve birbirlerine eşit değiller. x bire soldan yaklaşırken şu parçaya bakıyorum. Yani limitin içerisinde bu var. x bire soldan giderken x bire sağdan yaklaşırken X bire sağdan yaklaşırken şu, şuraya bakıyoruz. Yani buraya bakıyoruz yine birden büyük olduğu parçaya. Ve bu ikisi birbirlerine eşit olmadıkları için limit yok diyeceğiz. Neden? Birbirlerine eşit değiller. Evet. Bu da bu kadardı.